Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Hayatı kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup zil sesini açık bırakmayı ihmal etmeyin ki yeni videolarımdan haberdar olasınız. Türkiye'nin sevilen genç aşıklarından birisi olan Kiraz Mevsimi dizisinin setinde tanışıp dizideki aşkı gerçeğe dönüştüren e, ve aşk yaşamaya başlayan Serkan Çayoğlu ile Özge Gürel kaç yıllık sevgililer işte. Gözde çift e, tatile çıktı. Yurt dışında tatilde olan çiftten yeni kareler geldi sizler için arkadaşlar. Çiftin bu yeni paylaşımlarını videomda sundum. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.